Herkese selamlar. Evimize hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlarıma baklavayla şeker getirdim. Bugün bayram diye anlatacağım ve vereceğim. Den er Turkish Delight. <laughs> Evet, her ay düzenlenen kadınlar matinemiz var. Bizim gibi göçmen ailelerden gelenler oluyor. Tanışmak için düzenlenen bir organizasyon. De bu vesileyle revani tatlısı yaptım. Bakalım beğenecekler mi? Arkadaşlar, içeriden çekim yapamıyorum ama gelen yiyecekleri en azından çok kısa çekeyim size.
Lütfen.
Lütfen.
Ya.
Kanala.
Kanala.
Ya.
Abone.
Abone Olun.
olun.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been.
Herkese selamlar. Evimize hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Bugün Ramazan bayramı. Tabii burada biraz daha buruk yaşıyoruz. Gurbette olduğumuz için burada Ramazan bayramı olmadığından dolayı. Ama çevremizdeki insanlarla bugünü paylaşarak, bizim gibi Türkiye'den gelen komşularımız var. Onlarla bayramlaşarak hem çocuklarımıza hem de kendimize bu bayram ruhunu yaşatmaya çalışıyoruz. Bu yüzden size buradaki ortamı da anlatmak için bu vlogu çekmek istedim. Şimdi ben kursa gideceğim. Dün baklava hazırladım. Biraz bayram ruhunu yaşayalım diye baklava yaptım. Bugün de arkadaşlarıma götürmek için küçük bir kapta hazırladım onu. Bir de biraz yanıma çikolata alacağım. Arkadaşlarımla paylaşacağım. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Beğenecekler mi yaptığım baklavayı? Hem de Ramazan bayramında neler yapıyoruz onlarla paylaşıp anlatacağım. Oradaki öğretmenlerimle paylaşacağım. Oradan çekim yapabilirsem çekeceğim size ortamı. Eğer arkadaşlarım izin verirlerse onları da çekmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl tepki verecekler. Sizler nasıl bulacaksınız buradaki bayramlaşmamızı, paylaşımlarımızı? Hep bana diyorsunuz, hep Norveç'i anlatıyorsunuz, Norveç kültürünü anlatıyorsunuz. Bizim kültürümüzü de paylaşıyor musunuz? Aslında paylaşıyoruz aslında arkadaşlar çevremizle. Her gittiğimiz arkadaşlarımıza, her ortamda çeşitli ülkelerden arkadaşlarımız var. Hep herkese anlatıyoruz. İşte soruyorlar zaten merak ettikleri için. İşte yılbaşında ne yapıyorsunuz, bayramlarda ne yapıyorsunuz, özel günleriniz var mı? Bunları hep soruyorlar. Biz de elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatıyoruz aslında. Sadece ben hani izin alamadığım için onlardan çekim yapamıyorum. O yüzden de paylaşamıyorum sizlerle. Zaman zaman anlatıyorum videolarımda ama bazılarınız denk geliyor, bazılarınız denk gelemiyor. Bu yüzden de bugün hem size bunları göstermek amaçlı hem de buradaki bayram ruhunu nasıl yaşıyoruz onları göstermek amaçlı ufak bir çekim yapmak istiyorum. Bakalım başımıza <laughs> neler gelecek, ben de bilmiyorum. Şu an kızım okula gitti. Ben de kursa gideceğim. Norveççe kursum pazartesi ve cuma devam ediyor. Diğer 3 günde staj günlerimiz. Eşim de staja gidecek. O yüzden Biraz böyle koşturmalı geçecek. Fırsat buldukça da arkadaşlarımızla bayramlaşmaya, bugünü paylaşmaya çalışacağız. Döndüğümde de işte çocuklarla bayramlaşacağız. Şimdi benim hızlıca kursa gitmem lazım. Ama ufak bir hatırlatma hemen. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı bolca beğenmeyi, bize destek olmayı unutmayın. Bayramınız tekrar kutlu olsun. Şeker tadında musmutlu bir bayram geçirmeniz dileğiyle. O zaman kursta görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, bayram tatlımızı da yaptık. Bayramlaşmaya hazırız. Arkadaşlarıma baklavayla şeker getirdim. Bugün bayram diye anlatacağım ve vereceğim. İzin isteyeceğim. Eğer çekmeme izin verirlerse onları da çekeceğim <laughs> verirken. Bakalım. Çekemezsem de artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elina, i dag det er eidmubarek for oss. Jeg lager dessert. Vær så god.
Tusen takk.
Den er Turkish delight. <laughs> Dessert, Turkish dessert. Du kan prøve.
Jeg kan prøve, ja.
Ilya, Ilya, kom. Bare kom. Jeg laget den.
Jeg drikker.
Er det godt? Smakte godt?
Ja, det er veldig bra. Smaker veldig Veldig
Ja, tusen takk. <laughs> Tusen takk. Arkadaşlar elimde baklavalar ve çikolatalarla bütün kursu gezdim. Herkes çok bayıldı. Arkadaşlar şeyleri dağıttım. Baklavaları, şekerleri hepsini çok beğendiler, bayıldılar. Biraz da bayramda ne yapıyoruz, ne ediyoruz onları anlattım. Hep diyorsunuz Norveç kültürünü anlatıyorsun, bizim kültürü de paylaş diye. Paylaşıyorum aslında ama çekemiyorum. Bu sefer çekmiş oldum sizin için. Evet, bayram için baklava yapmıştık. Üst kat komşumuza yollayacağız. Onlar da Bulgaristan'dan geri döndüler ziyarete. Bize arabalarını bırakmışlardı kullanmak için. Teşekkür amaçlı. Hem de bayram için onlarla paylaşmak amaçlı gönderiyorum. Göster bir. Beril, ne diyeceksin?
Diyeceğim ki bugün Ramazan bayramıydı. Annem bunu yapmıştı ve Norveçli olarak i dag er det Eid hun mamma lagde her.
Ya Ata da gelmek istiyor bayram kutlamasına. Okey, tusen takk Beril. Arkadaşlar bayramda yaptım. Baklavalardan aldım. Kütüphaneye dil pratiğine geldim. Ufak bir konser de vereceklermiş. Ben de elim boş gitmeyeyim dedim. Kütüphaneye gelirken yaptığım baklavadan getirdim. Şimdi arkadaşlarımla paylaşacağım. Bakalım beğendirebilecek miyiz? Şu an saat 10 ve dışarısı gördüğünüz gibi aydınlık. Artık biliyorsunuz aydınlık döneme girdik Norveç'te ve güneş batmayacak. Mayıs ayından itibaren daha da aydınlık ve Haziran, Temmuz, Ağustos'tan sonra yavaş yavaş günler kısalmaya başlayacak.
Biraz dışarıyı çekmek istedim size o yüzden. Size zaten bu konuyla da ilgili bir günlük vlog çekmeyi düşünüyorum. Saatlik böyle dışarısının aydınlık olduğu saatleri çekmek istiyorum. Daha önce karanlık dönem videosu yapmıştım. Oradan merak edenler izleyebilirler. Karanlık dönemi nasıl geçirdik. Yakında, çok yakında da aydınlık dönemle ilgili tekrar video çekeceğim. Herkese günaydın arkadaşlar. Dünden bugüne sadece geceden yağan kara bakar mısınız? Her taraf bembeyaz pamuk gibi olmuş. İnanmıyorum ya. Dün hiçbir şey yoktu. Balkonun hali. Gerçekten Nisan ayını bitirdik. Mayıs'a girdik. Hala kar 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 bitmiyordu. Evet, her ay düzenlenen kadınlar matinemiz var. Bizim gibi göçmen ailelerden gelenler oluyor. Tanışmak için düzenlenen bir organizasyon. Buranın Røde Kors'u yani Kızılhaç'ın düzenlediği bir organizasyon. Ramazan bayramından dolayı bir kutlama yapacağız. Diğer arkadaşlarımızla da Ramazan bayramını tanıtmış olacağız. Herkes evinden bir şey getirebilir dediler. Ben de bu vesileyle revani tatlısı yaptım. Bakalım beğenecekler mi? Arkadaşlar içeriden çekim yapamıyorum ama gelen yiyecekleri en azından çok kısa çekeyim size. Şu kuşların güzelliğine. Bunu Somalili arkadaşım getirmiş. Bunlar Pakistan. Arkadaşlar sabah kursta bayramlaştık arkadaşlarla. Baklava dağıttım. Onu da çektim zaten size. Sonra mahallede bayramlaşmaya gittik komşularımızla. Bugün bu akşam da tanrı misafirimiz var. Norveçli bir arkadaşımız Mo i Rana'dan bizi ziyarete geldi. Tamamıyla tesadüf. Buraya gelmişler. Bizi de aradılar gelmişken siz de ziyaret etmek istiyoruz gitmeden diye. Trenleri var akşam. Gitmeden önce bizi ziyaret etmek istediklerini söylediler. Tanrı misafiri denir ya bizde, tam o şekilde oldu. Daha önce bir videomda Norveç'teki bir arkadaşımdan bahsetmiştim size. Ama kendisini göstermemiştim videoda. Çok merak etmiştiniz. Bu arkadaşı da keşke çekseydiniz diye. İzin almadığım için paylaşamamıştım. Ama bu sefer ikinci ziyaretlerinde bizi izin istedim. Anlattım durumu. Sizi çok merak ettiler. Çekebilir miyiz bir kısa diye. Hem de Ramazan'da neler yapıyoruz, nasıl paylaşımlar yapıyoruz, neler yiyoruz, Ramazan'ı nasıl kutluyoruz onlardan bahsettik. Çok heyecanlandılar ve çekmeme izin verdiler. Şimdi onları bir kısa çekeceğim sizin için. Bakalım ne düşüneceksiniz. Evet, misafirlerimiz buradalar. Ata abisiyle oynuyor. Biz de şimdi çikolata ve kolonya ikram edeceğiz.
Evet.
Ramazan bayramı olduğu için bugün.
Først kolonya, venstre. Sånn. Ja.
Er det greit?
Sånn. Ja. Nå du kan ta en sjokolade.
Ja, så bra.
God.
Eid Mubarek også.
Sånn.
<laughs>
Sånn. Først sånn. Ja.
Deilig lukt.
Ja, en sjokolade.
Ja.
Takk.
Vær så god.
Tusen takk.
Bare hyggelig.
Bugün bizim bayramımız, Ramazan bayramının birinci günü.
Ja.
Şansa denk geldiler. Onlar da buraya bir saatlik uzaklıkta bir yerde oturuyorlar. Biraz yaklaş istersen de. Hani şey olsun.
Hı hı.
Buraya bir saatlik uzaklıkta bir yerde oturuyorlar Mo i Rana'da. Tesadüf eseri aradılar buradan geçerken. Biz buradayız, evde misiniz diye. Ben de hemen zaten gittim aldım onları geldim. Saat 9'da trenleri varmış işte. Yaklaşık 5 saat tren istasyonunda bekleyeceklerdi. Biz dedik ki gelin buyurun gelin bize. Bugün de bayram.
Hı.
Misafir ettik. Bu şekilde.
Bir de şey dediler, biz Norveçli bir arkadaşımızı arasak hemen böyle pat diye gidemeyiz ama dışarıdan gelen sizin gibi göçmenler çok cana yakınsınız, sıcakkanlısınız. Aradık hemen açtınız bize evinizi, çok teşekkür ederiz dediler.
Jeg forklarer hvordan vi har møttes i dag.
Hı.
For eksempel, dere ring en gang, så jeg kommer en gang.
Evet.
Så vi inviterer dere. Så dere har 5 timer på togstasjon.
Mm.
Jeg forklarer bare det.
Ja.
Ja.
Hege, hva synes at om baklava?
Det var kjempe, kjempegodt.
Tyrkisk baklava?
Spennende og søtt og veldig godt. Og jeg føler meg så velkommen her.
Ja, tusen takk. Velkommen.
İstersen çevirisini de yap şimdiden de bir daha uğraşmazsın.
Sen çevir.
Şimdi Meltem baklava ikram etti. Bugün bayram olduğu için. Baklava nasıl diye sordu. Çok tatlı, çok güzel ve çok değişik bir tadı vardı dedi. Ama 3 taneden fazla biz yiyemeyiz maalesef dedi. Biz de dedim ki 3 taneden fazla yemiyoruz. Her ziyarette 3 tane yiyoruz. 10 tane yere gittiğimiz zaman da 30 tane oluyor dedim. Oo dedi, biz onu yesek ölürüz falan dedi. Öyle bir tatlı bir sohbet geçti aramızda. Ya.
Han Peter, går det greit med Ata?
Ata liker med han.
At jeg liker.
Ata vil ikke Peter se på her, så sier at kom. Peter ne zaman buraya oturursa gel diyor. Buraya çağırıyor. Abi, abi diyor, çağırıyor.
Evet, abi de açıkladık ne demek olduğunu. Beraber oynamayı çok seviyorlar.
Ata, abi nerede Ata? He? Abi? He?
<laughs> Han er så skjønn.
Ja, veldig glad oss, vi er veldig glad oss til besøk.
Ja, tusen takk for ringt oss.
Ja.
Og vi er veldig glad når dere kommer hit på Mosjøen, selvfølgelig. Hele tiden dere kan ringe.
Ja, og dere, når dere kommer til Mo i morgen,
Ja.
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 så vil jeg at dere skal ringe.
Ja, tusen takk.
Det er jo midt i Peder sin skoletid, men jeg vil gjerne møte dere.
Ja, tusen takk.
Det vil jeg at
Tusen takk. Veldig varm eller også veldig hyggelig dame, også veldig flink dame også. <laughs>
Ja.
Biz de yarın Mo i Rana'ya gideceğiz. Şans eseri, tesadüf eseri. 68 kilometre uzakta bir yer. Meltem'in yarın bir randevusu var orada hastanede. Biz de yarın oraya gideceğiz. Siz de yarın bize buyurun gelin diye hemen davet ettiler o sırada.
Çok sağ olsunlar. Çok cana yakınlar gerçekten.
Hı hı.
Daha önce zaten videoda bahsetmiştim onlarla ilgili. Çok da izlendi o videomuz. Sormuştunuz kimler diye. O arkadaşlarımız bu arkadaşlar işte.
Evet, daha önceden videoda var. Aa, sen bahsettin ama videoda yayınlamamıştın değil mi?
He.
O zaman sürpriz olarak yayınlarsın bu sefer.
Evet. Aynen.
Hadi çağır abi. Çağır abi. Abi gelsene de.
Abi çağır hadi.
Çağır abi.
Abisini çok sevdi. <laughs> Çağır abi oğlum hadi.
Abi. Çağır abi. Abi. Hop. Tak. So kast. Ya.
Çağır abi oğlum hadi.
Ya.
Oo. Sevince bak.
Tak.
<laughs> Biz de böyle oynamazsın.
Tak.
Tak.
Taklitçi.
Abi çağır abiyi.
Abi gelsene de. Ver abi de, ver de. Ver de.
<laughs>
Tak. Tak.
Tak. Çağır abi hadi.
Tut abi de, tut de. Ver de, ver de. <laughs> Böğürüyor diye.
Ver.
Mesela yi yi hazır. Yi.
<laughs>
Oo, artig.
Det var artig.
Jeg triksa med den sånn her, da.
Ja.
1, 2, 3.
Nei, jeg gjør sånn, og så gjør jeg sånn igjen.
Ata abi çağır abiyi.
Hoppa.
Abi gelsene.
Çektin mi? Evet, tamam.
Çağır abi, abi gelsene de. Abi.
Abi gelsene.
Peter, mye god trening i dag.
Har masse energi og
<laughs> Masse enerji.
Ja, jeg tror blir god sommer i natt.
Ja.
Ve hemen böğürüyor.
Ve Ata çağır abiyi. Abi. Abi versene.
Ağzını yediğim ya.
<laughs>
Tamam yeter. Lütfen
Lütfen.
Ja.
kanala
Kanala.
Ja.
abone olun.
Abone olun.
Tusen takk. Du er veldig flink. <laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Güle güle.
Güle güle.
Hils på alle sammen.
Ya. Güle güle.
<laughs>
Türkçe de konuşturduk onlara.
Hils på Tyrkia. <laughs>
Hadi.
Hadi. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere.